Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Geçtiğimiz gün sizlere belki de dün beş bin T L altı cihazların Temmuz ayındaki güncel fiyatlarıyla listesini yapmıştık. Şimdi sıra geldi beş bin yedi bin beş yüz liste bandına. En azından elle tutulur daha güzel cihazlar var diye düşünüyorum bu listemizde. Tabii ki sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Videoya geçmeden önce söylemem gereken şeylerden biri, dediğim gibi beş bin T L altını yayınladık. Bu beş bin yedi bin beş yüz ama ilerleyen günlerde de yedi bin beş yüz, on bin, on bin, on beş bin ve on beş bin üzeri şeklindeki listelerimiz de olacak. O yüzden H W P'yi takip etmeye devam edin ve bu videoların diğerlerini de görmek istiyorsanız abone olup bildirim zilini de çalabilirsiniz. Onu da söyleyelim ve listemize geçelim. Listemizdeki en uygun fiyatlı cihaz beş bin üç yüz T L'lik fiyatıyla Samsung Galaxy M otuz üç beş G. Özellikle beş G telefon takıntısı olan insanlar var. beş G'li olsun işte beş G gelecek diyerek biz bunun çok önemli olmadığını söylesek de en azından bu cihazın en güzel kozlarından biri beş G desteği olan en uygun fiyatlı cihaz. Hani en azından benim listeme girebilen cihazlardan biri. Baktığımızda altı virgül altı inçlik Full H D Plus bir ekranımız var. Burada P L S dediğimiz aslında I P S'in birazcık daha kırpılmışı gibi ama renk gösteriminde daha iyi olan bir ekran olduğunu da söyleyelim. Exynos bin iki yüz seksen ya da on iki seksen ile beraber geliyor. Samsung'un yeni nesil Exynos'larındaki uygun fiyatlı versiyonu ve sunduğu değerlerde Snapdragon'un altı yüz serisinin üzerinde yedi yüz bandında gibi görünüyor. Tabii ki bu benchmark testlerine baktığımızda günlük kullanımlarında da çok öyle bir sıkıntı çıkarabilen bir cihaz da değil. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanımız var ve beş bin miliamper'de batarya ile beraber geliyor. yirmi beş wattla şarj olabilmesi de güzel. Samsung'un zaten hani son dönemler dışında en yüksek sunduğu watt değeri de yirmi beşti. beş bin miliamper bataryasıyla bol bol kullanılabilecek bir cihaz. elli megapiksellik bir, e, ana kameramızın olacağı şekilde dörtlü bir kamera dizilimimiz var. Buradaki böyle tek demode görünebilecek şey ekranın damla çentik olması. Artık içeride delik çentik diyebileceğimiz cihazlar varken damla çentik birazcık kendini eski gösteriyor ama dediğim gibi renk doygunluğu güzel olan büyük bataryalı, e, şık da olan bir cihazı da, e, aynı zamanda işte beş G takıntınız varsa beş G desteği de olan bir cihazla satın alarak kullanabileceğinizi söyleyelim. beş buçuk bandına geldiğimizde Tecno Camon on altı Premier'den bahsetmek istiyorum. Aslında Camon on sekiz ailesi de geldi ama Camon on sekiz, on sekiz P ve on sekiz Premier on altı Premier de bence, e, birçok noktasıyla hala da büyük ekranlı bir telefon arayanlar, fotoğrafı güzel çeksin diyenler için güzel bir cihaz. Çünkü neleri var? Full H D Plus doksan hertzlik altı virgül dokuz inçlik bir I P S ekranımız var. Hem yüksek tazeleme hızı sunan hem de yedi inçe, e, dayayan böyle tablet gibi gezdirebileceğiniz bir telefon. MediaTek'in G doksan T'si var. T iki olduğu için oyunlarda hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı biliyorsunuz. Geniş ekranda P U B G, işte Diablo, e, P E S, artık mobilde hangi oyunları oynuyorsanız Wild Rift vesaire, Genshin Impact de olabilir. Bu tarz oyunları çok çok geniş ekranda keyifle oynayabileceğiniz bir cihaz olduğunu düşünüyorum. dört bin beş yüz miliamperlik bataryası var. Sadece keşke bu birazcık daha iyi olsaydı, yani beş bin bandında olsaydı dedirtiyor ama otuz üç wattlık şarjı da dolduğu için de hızlıca şarj olabiliyor. Yarım saatte yüzde yetmişe yakın bir şarj değerlerini bizlere verebilen bir cihazdı yanlış hatırlamıyorsam. altmış dört megapiksellik ana kamerası da arkada hem kameranın böyle farklı ve güzel konumlandırmışlar hem de çektiği fotoğraflarda gayet güzel bir detay sağlıyor ki ön kamerası da fazlasıyla iddialı cihazlardan biri. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamada size bol bol işinize yarayacak bir telefon olarak karşınıza çıkıyor. Bence Tecno Mobile'ın Camon on altı Premier'ine de mutlaka bir göz atın. Eğer listenizde yoksa kendi bütçenize göre baktığınızda. Xiaomi kanadına geldiğimizde Redmi Note on bir ailesinin S versiyonu da bence alınabilir cihazlardan biri. Özellikle altıya yüz yirmi sekizi altıya altmış dörtlüğünden daha iyi fiyatta olması da güzel bir artısı. beş altı yüz beş altı yüz elli bandında bulabiliyorsunuz ki altı virgül kırk üç inçlik doksan hertzlik Full H D Plus bir I P S ekranımız var. Bu açıdan önemli bir artısı var. G doksan altı var. MediaTek'in G serisindeki en güncel işlemcilerden biri. iki gigahertz'de çalışan sekiz çekirdekli mis gibi bir işlemci. Yine beş bin miliamper bataryamızı burada otuz üç wattla şarj edebiliyoruz. Ve dediğim gibi altıya yüz yirmi sekiz olması da RAM konusunda ve depolamada bol bol alana sahip olduğumuzu bizlere gösterebilen bir cihaz kendisi. yüz sekiz megapiksellik kamera dizilimi de tabii ki tadından yenmez. En azından elimizde güzel kaliteli çekimler yapabilen, şık tasarımlı, ekranı da hoş, yüksek tazeleme hızı sunan bir telefon oluyor Redmi Note on bir S. Dediğim gibi altıya yüz yirmi sekizini daha ucuza bulabiliyorsunuz. dörde yüz yirmi sekize göre, buna göre tercihlerinizi yapınız. Efendim pardon, altıya altmış dörde göre. Buna göre iki kat daha fazla bir depolama alanı tabii ki çok daha mantıklı olacaktır. Burada bir nesil eskiye gidip fiyatta da birazcık sıçrama yaparak Redmi Note on Pro'ya gelelim. Özellikle Pro versiyonuna çıkmış oluyoruz. Yine Redmi Note on bir S'te olduğu gibi altı gigabayt RAM'lisi sekiz gigabayt RAM'lisinden pahalı. O yüzden sekiz gigabayt RAM'lisini tabii ki tercih ediyoruz. Elimizde neler vardı? altı virgül altmış yedi inçlik Full H D Plus yüz yirmi hertzlik bir AMOLED ekranımız var. Cayır cayır akan, çok güzel görüntüler sağlayan AMOLED bir ekrandan bahsediyoruz. Bu açıdan çok çok önemli. altı virgül altmış yedi inçte oldukça yeterli bir değer.
İşlemci olarak Snapdragon yedi yüz otuz ikimiz var. Snapdragon kanadında yedi nesline çıkmış oluyoruz artık bu fiyatlara geldiğimizde. Ve dediğim gibi bizdeki, e, seçtiğimiz versiyon sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanlı versiyon olduğunu söyleyelim. beş bin yirmi miliamperlik bataryamızı otuz üç wattla şarj ederken yüz sekiz megapiksellik üçlü bir kamera dizilimimizde bizleri, hatta dörtlü bir kamera dizilimimizde bizleri karşılıyor. Önde de on altı megapiksellik bir kameramız var. dört kamerayla beraber mis gibi çekimler yapabilmeniz mümkün ve dediğim gibi AMOLED'de yüz yirmi hertz keyfini de yaşayabileceğiniz bir telefondan bahsediyoruz. Zaten Redmi Note on ailesi fazlasıyla sevilmişti. Ama Xiaomi'den devam ettiğimizde bir değişmeyen cihazlardan biri de POCO X üç N F C olduğunu söyleyelim. POCO X üç N F C de kesinlikle satın alınabilecek oldukça keyifli cihazlardan biri formunda ve özelliklerine baktığımızda altı virgül altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S bir ekranımız var. yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunan ve işlemcisi de yine yedi yüz otuz iki G olarak karşımıza çıkıyor. Burada RAM depolamada altıya yüz yirmi sekiz olduğunu söyleyelim. beş bin yüz altmış miliamperlik bataryasını da otuz üç wattla şarj edebiliyor. Arkada altmış dört megapiksellik bir kamera dizilimi var ama Redmi Note on Pro'nun kamerası aslında daha iyi. Burada aslında özelliklerini yan yana koyduğumuzda Redmi Note on Pro ile POCO X üç N F C birbirine oldukça yakın. Hatta birçok noktada Redmi Note on Pro'nun daha iyi olduğunu da görüyoruz ama Poco'yu seven, X üç N F C'yi seven de fazlasıyla çok insan var. Hem formu hem, e, sunduklarıyla bir de oyunculara yönelik bir cihazmış algısıyla beraber X üç N F C'de buradaki listemizdeki yerini aldığını söyleyelim. Samsung kanadına geldiğimizde yine çok çok sevilen, hatta bu listedeki benim favorim olan A elli iki S beş G'den de bahsetmek lazım. Zaten adından da anlaşılabileceği gibi beş G desteği olan güzel bir cihaz. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile beraber geliyor ve işlemcimiz de bu sefer yedi yüz yetmiş sekiz G. yedi yüz otuz iki G nere, yedi yüz yetmiş sekiz G nere dedirtebilecek seviyede. Ekran altı buçuk inçlik Full H D Plus AMOLED ve yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunabilecek kapasitede. A elli iki zaten sevilmişti. S beş G'si de burada daha güzel allanıp pullanabilen bir seviyede olduğunu görüyoruz. dört bin beş yüz miliamperi de yirmi beş wattlık şarj cihazıyla beraber şarj ediyorsunuz. E, bir diğer yandan dörtlü kamera dizilimimiz var. altmış dört megapiksel değerinde ve bu kameralar gerçekten güzel çekimler yapabilen şık da güzel bir cihaz bence. Hatta listedeki, yani bu listemizdeki en şık telefonlardan biri kendisi diye düşünüyorum. Ama fiyat bazında artık ekranda da zaten sık sık görüyorsunuz ama yedi bin bandına da böyle ufaktan göz kırpmış oluyoruz. Bu açıdan çok da hoş olmayabiliyor. Hatta fiyatlar işte sürekli değiştiği için yedi bin bandının üzerine çıkmış bile olabilir. Siz bunu izlediğinizde onu söyleyelim. Xiaomi kanadına tekrar döndüğümüzde bu sefer Redmi Note on bir ailesinin tepe modeli var. Redmi Note on bir Pro beş G değil dört G versiyonu Ben burada beş G'lisini değil dört G'lisinin çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu sefer tabii ki yine altıya yüz yirmi sekiz versiyonundan bahsedeceğim. Ama dilerseniz sekize yüz yirmi sekiz versiyonunda bir üç yüz dört yüz lira farkla tercih edebilirsiniz. Ama çok da gerek değil bence. altı virgül altmış yedi inçlik Full H D Plus yüz yirmi hertzlik AMOLED ekranımız var. Artık bu standart haline geldi bu fiyatlara çıktığımızda. MediaTek'in Helio G doksan altısı var. Bu biraz sizin kafanızı karıştırabilir ama G doksan altı da dediğim gibi oldukça güçlü bir işlemci. yedi yüz serisine rakip bir işlemci zaten. Bu açıdan G doksan altının performansı da sizleri memnun edecektir. beş bin miliamper bataryayı altmış yedi wattla şarj edebilmekte oldukça hızlı bir şarj deneyimini bizlere sağlıyor. Bu seviyedeki en hızlı şarj galiba Redmi Note on bir Pro'da. Kamera tarafında da yüz sekiz megapiksellik ana kameranın olduğu bir kamera dizilimimiz var. Ve bu kamera dizilimleri de gayet güzel işler çıkarabiliyor. Ben dediğim gibi beş G'si yerine bunu tercih edebilirim. Bu listedeki ikinci favorime geldiğimde değişmiyor da, çok da tasarımını da çok seviyorum. POCO X üç G T, yine Xiaomi'den devam ediyoruz. Bu sefer artık yedi iki yüz ellilere falan geldik ama dediğim gibi fiyatlar sürekli değişebiliyor. Burada altı virgül altmış yedi inçlik Full H D Plus yüz yirmi hertzlik I P S bir ekranımız var. Keşke AMOLED olsaydı diyenler çıkabilir ama dediğim gibi hani I P S ile AMOLED arasında da benim gözümde ciddi bir farklılık yok. Hatta yüksek tazeleme hızında I P S'in daha keyifli olduğunu da söyleyebilirim ama tabii ki zevkler, renkler durumu H D R desteğimizde mevcut. İşlemci Dimensity bin yüz, yani Dimensiti'nin aslında şimdi dokuz bin serisi falan çıktı, sekiz bin yüz çıktı ama bir önceki neslin tepelerinden biri bu Snapdragon'un sekiz yüz yetmişine falan rakip denebilecek seviyede. Yani, e, X üç Pro ile birebir ama ben bu cihazı genel toplamda daha çok sevdiğim için, bir de X üçü dahil ettiğim için X üç Pro yerine G T'sini koydum. Ama dilerseniz burada X üç Pro'yu da tercih edebilirsiniz. Fiyatları çünkü çok çok yakın olduğunu da söyleyeyim ama tasarımı, kullanımı, kamerasıyla bence X üç G T X üç Pro'ya göre çok daha iyi. beş bin miliamper bataryamızı yine altmış yedi wattla şarj ediyoruz. Listemizde Redmi Note on bir Pro'da olduğu gibi bunu da hızlıca şarj edebiliyorsunuz. altmış dört megapiksellik, e, üçlü kamera dizilimi de bence çok iyi sonuçlar verebiliyor. Hatta Poco ailesindeki en güzel çekimleri yapabilen cihazlardan biri de bence X üç G T. Tabii ki F üç falan birazcık daha hoş seviyede olsa da X üç G T'de oldukça ciddi bir fotoğraf kabiliyetine sahip. yedi bin beş yüze en yaklaştığımız telefon ise ki listemizdeki son cihaz Samsung Galaxy A elli üç olduğunu da söyleyelim. A elli üçe baktığımızda altı buçuk inçlik Full H D Plus yüz yirmi hertzlik AMOLED bir ekranımız var. Ki bu senenin en popüler telefonlarından, hani sayısal olarak bilmiyorum ama en çok satan telefonlarından biri diye biliyorum. Exynos bin iki yüz seksen ile beraber geliyor. bin iki yüz sekseni bu seviyede çok kullandı Samsung. Daha düşüklerinde de kullandı. Burada da var ama yine de tercih edilebilecek güzel cihazlardan biri. Bir diğer yandan sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, beş bin miliamper bataryayı da yirmi beş wattla şarj edebilme, e, avantajımız burada yer oluyor. Kamera noktasında altmış dört megapiksellik kamera dizilimimiz ki dörtlü kamera dizilimimiz ve otuz iki megapiksellik ön kameramız gerçekten güzel işler yapabilen hoş bir cihaz A elli üç beş G için. Yanındaki beş G takısını da duydunuz. Tabii ki beş G desteği de var diyerek beş bin yedi bin beş yüz listemizin de sonuna gelmiş olalım. Daha öncesinde söylediğim gibi beş bin lira altını da görmek isterseniz açıklamalar bölümünde yer alıyor. Telefonların güncel fiyatları yine açıklamalar bölümündeki linkten Hepsiburada Trendyol'a gidip bakabilirsiniz. Ee, en azından, e, benim söylediğimden farklı mı değil mi ya da ekranda yazandan farklı mı değil mi? Bu da fark edilmiş olur diyelim. İlerleyen günlerde yedi bin beş yüz, on bin, on bin, on beş bin, on beş bin üzeri listemiz gelecek. Eğer gelmişse de açıklamalar bölümünde zaten daha yüksek fiyatları da görebilirsiniz. Daha sonraki dönemde de tekrar tabii ki bu listeleri yenilemiş oluruz. Sizin bu listedeki favoriniz hangisi? Siz olsanız listeye hangi telefonu eklerdiniz ya da Aydoğan sen bu telefonu niye ekledin? Burayı hiç hak etmiyor, bu fiyatı da hak etmiyor dediğiniz cihazlar varsa yorumlar bölümüne bekliyorum efendim diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir listede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.